Merhaba arkadaşlar, ben TechnoTürk Bilişim kanalından Enis. Bu videomuzda sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıttığı bir başka tablet Aidata. Bunun içinde Google Play'i nasıl kullanabiliriz? Google Play'den nasıl uygulama indirebiliriz? Bunları göstereceğiz. Arkadaşlar yapacağımız işlem şöyle bir şey olacak. Yani tabletin içinde tablet. Daha önce belki bilenler vardır. BlueStacks diye bir uygulama vardı. Onun gibi bir şey olacak. Ama BlueStacks'te acayip donuyor, kasıyor. Bunda kesinlikle öyle bir durum yok. Bizzat ben denedim daha önceden. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir uygulama indireceğiz. APK dosyası. Bunun için Google Chrome'a giriyoruz. Buradan tekrar gireyim. Buradan arama yerine Vmos yazıp aratıyoruz. Ve çıkan ilk siteye tıklayıp Vmos Pro Download'ı indireceğiz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi üstüne tıklayalım ve indirme başlasın. Bu biraz büyük bir uygulama. Gördüğünüz gibi 869 MB'mış. Bunu indiriyoruz. İndirme biter bitmez hemen videoya devam edeceğiz. Dosyanızı indirdiyseniz devam edelim arkadaşlar. Buradan Download kısmına gireceğiz dosyalarımdan. Şurada gördüğünüz gibi demin indirdiğimiz uygulama. Buradan bulamayan varsa son kısmından şuradan indirilenlere girip yine indirdiğimiz dosyayı bulabilir. Üstüne tıklayalım arkadaşlar ve kurulumunu yapalım. Burada biraz bekliyoruz. Devam diyelim, yükle diyelim. Vmos Pro yükleniyor. Uygulama yüklendi. Aç diyoruz arkadaşlar buradan. Sağa doğru 2-3 kez kaydırıyoruz ve Enter Vmos Pro'ya tıklıyoruz. Ondan sonra one click out, neyse artık orası. Set up now diyoruz. Buradan diğer uygulama üzerinde gösterime izin ver deyip geri çıkıyoruz. Buradan izin ver diyoruz hepsine. Her zaman izin ver. Ve karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradan arkadaşlar kurmak istediğimiz makineyi seçmemizi istiyor. Burada 7.1'i kurmamız lazım. Çünkü burada Google desteği olan tek ROM o. Buradan add diyoruz. Ve ROM'un yüklenmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde yükleniyor.
Bu arada arkadaşlar belki soranlarınız olacaktır. Onu şimdiden söyleyeyim. Burada APK olarak dosyaları indirebilirsiniz. İşte Zoom'muş, eBay'mış falanmış filanmış da. Ama Google altyapısını destekleyen uygulamaları APK olarak indirdiğiniz zaman maalesef hata veriyor. Çünkü dediğim gibi cihazın içinde Google paketi yok. GApps paketi diyorlar ona da. O paket olmadığından dolayı mesela YouTube'a APK olarak indirirseniz açmayacaktır. İsteyen olursa deneyebilir. Ama şu an yaptığımız yöntemle dediğim gibi tabletin tablet içinde olan yöntemiyle gayet düzgün bir şekilde açılacak. Ve gördüğünüz gibi şu an açıldı. Buradan arkadaşlar şuradaki gördüğünüz butona tıklayalım. Shutdown diyelim. Buradan I know diyoruz. Ayarları girelim. Şimdi Google'ı aktifleştireceğiz. Demin Google yoktu gördüğünüz gibi. VM Settings diyoruz. Şuradan Google servislerini aktif edip onaylıyoruz. Google'ı alıyor. Fazla uzun sürmeyecek. Tamamlandı. Bir geri çıkalım arkadaşlar. Buradan uygulamaya diyorum. Tabletimizi başlatalım. Şuradan şöyle yukarı doğru kaydırdığımız zaman Play Store'u görebilirsiniz. Hemen deneyelim. Öncelikle hesap kurmamızı isteyecek tabii ki de. Şöyle tekrar tıklıyorum. Buradan hesap kurup hemen geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hesabı kurduk. Gördüğünüz gibi Google Play'e giriş yaptık. Buradan istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Ben Zoom'un indirmesini ve YouTube'un indirmesini başlatmıştım. Gayet hızlı. Normalde böyle bu sanal makineler tablette olsun, bilgisayarda olsun. Eğer özellikler güzel değilse maalesef donuyor. Ama bu tabletin özellikleri gayet güzel olduğu için hiçbir problem vermeyecektir sizde de. Makineden çıkmak isteyenler olursa şuradan arkadaşlar yukarıya doğru kaydırdığım zaman sanal tuşlar çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle ortadan çıkabilirsiniz. Direkt şuradan kapatabilirsiniz sanal makinenizi. Tekrar giriş yapmak isteyenler olursa yine üstüne tıklayıp buradan başlat tuşuna basabilir arkadaşlar. Açılmasını bekleyebilir. Benden bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.